Evet arkadaşlar, bu oyunu 80 derece görmemiz bayağı fazla demişim. 80 derece fazla değil. Yani dediğim gibi ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Spesifik dereceler fazla değildir. Hani mesela bazıları şey diyor. O bir 80 derece çalışır abi, hiç sıkıntısı yok. Tamamen şeye bağlı bu. Ürünün kendi ısı derecesi kaç? Yani çünkü mesela 5000 serisi işlemciler AMD'nin. O ürün zaten 90 derecede çalışmak için dizayn edilmiş. Yani ürünün zaten full performansını verme ısısı 90 derece. Yani ürün zaten o fiyata çıkmak istiyor. Hani onda okey mesela. 90 derece abi yandı. Yok yanmadı. Gerek yok. Zaten onunla çalışmak istiyor. Yani amacı o. O yüzden hani mesela hani full performans yani tamamen üründen ve yani üründen kastım mesela 3080'lerin hepsi de aynı değil. Mesela Aorus 3080 ile Gigabyte 3080 arasında bile fark var. Mesela birisi 70 derecede daha iyi çalışırken birisi 85'te daha iyi çalışıyor olabilir. 100 derece üstü her şeyde fucked up bu arada. Evet, o farklı. 100 derece üstü, yani 100 derecenin üzerine çıkıyorsan bir şeyde sıçmışsındır. Şu anda yani 100 derecenin üstünde çalışan düzgün bir şey yok. O ayrı bir seviye. Asus'un TUF serisi diğerine göre neden hesaplı? Dandik ürün kullanıyorlar çünkü. Dandik ürün değil de plastik kullanıyorlar. Yani daha düşük kalite ürünler de üretiyorlar. Yani verdiğin paraya göre aldığın ürün daha dandik oluyor. Çünkü o parayı veriyorsun. Tehlikeli mi yükselir tam performans göstermesi değil. Kendileri öyle dizayn ettilerse değil. Ya evet, bu arada TUF serisi benim en büyük hayal kırıklığımdan birisi. TUF serisini ben çok seviyordum. Yani TUF serisi ciddi ciddi çok güzel bir seriydi. Sonra çöp oldu abi o seri. Çok iyiydi TUF serisi. Yani biraz daha yani TUF serisi tam şeydi. Asus'un Strix serisinin hani Strix serisi olduğu için pahalı şeyi var ya mesela şeydi hani sadece Strix ismi olduğu için daha pahalıydı. TUF serisi Strix serisi ismini kullanmadığı için aynı kalitede ama daha ucuzdu. Şu anda dandik.